Dün paylaştığım yirmi altı kilo verirken bir günde neler yiyorum videomdaki bütün tarifleri sizinle paylaşacağım demiştim ve kahvaltı tarifiyle hemen gelmek istedim. Sağlıklı beslenme ve kilo verme yolculuğunun mümkün olduğu kadar zevkli ve bunun sonucunda sürdürülebilir olmasının yolu bence lezzetli ve doyurucu bir kahvaltıyla güne başlamaktan geçiyor. Onun için zaten sizinle otuz günlük bir sağlıklı kahvaltı challenge yapmıştım ve yine onun için sürekli yeni ve farklı kahvaltılık tarif arayışındayım. Bu sabah Mutfakta Yusuf Var sayfasında gördüğüm unsuz tahinli pırasalı böreğimsi keki denedim. Pırasa ve peynir hariç tüm malzemeleri güzelce çırpıp yağlı kağıt serdiğim, dibine pırasa ve peynir dizdiğim borcama döktüm. Ben bir kişi olduğum için yarım ölçü yaptım. Siz tüm malzemeyi ilk katına çıkarabilirsiniz. Bir de böyle yapınca pırasa peynir falan aşırı dibinde kaldı. Siz yine tüm malzemeleri karıştırıp fırın kabına öyle alabilirsiniz. Ben tahini ve soğanımsı tatları acayip sevdiğim için bu tarife resmen bayıldım. Aroması böyle çok yoğun, pırasalı börek tadında böyle pufidik bir kek kıvamında oldu. Umarım denersiniz, denerseniz umarım seversiniz.